Merhabalar güzel insanlar. Harika bir tarifle uzun süre aradan sonra buradayım. Harika bir yaz tatlısıyla sizlerle beraberim. Yaz tatlısı ne demek? Yani kim uydurmuş şu yaz tatlısı, kış tatlısı, bilmem ne tatlısı falan, sanki hafif bir tatlı varmış gibi. Yani hepsi bir kalori kardeşim, karbonhidrat yani. <laughs> Yani meyveyi koyuyorlar, krem şantiyi basıyorlar, sanki onlarda şeker yokmuşçasına. Sanki hiç vücudumuza şeker almıyormuşçasına. Bir de bunu böyle kakalıyorlar ya, hastasıyım yani. Bunca yıldır pastacıyım. Gerçekten bir tane kalorisiz tatlı görmedim. Yaz tatlısıymış. Ha şöyle diyebiliriz. Ağır tatlılar, hafif tatlılar. Bu daha hafif olanı. Bu videomuzda nereye gidiyoruz? Fransa'nın güneydoğu tarafına gidiyoruz. O taraflardan çıkan Magic Custard Cake yapıyoruz. Yani bunu nasıl çevirebiliriz? Aslında bir Türkçe ismi yok çünkü yani öyle bir şey yapmamışlar yani burada. Sihirli hani kremalı kek. Aslında tamam, buldum. Kendinden kremalı kek. Süper oldu. Efendim ben tüm malzemelerimi kendinden kremalı kekimiz için hazırladım. Hadi hemen başlayalım. Hiçbir şeyden emin değilim ama sadece şundan eminim. Kesin bardak ölçüsü hesabıyla verseydim milyon takipçim olurdu. Ama ben buna meydan okuyorum ve tartıyla <laughs> devam ediyoruz. Bardak ölçüsü yok. Bir gün hak ettiği değere kavuşacağına inandığım kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yanında da bir tane çan var, ona tıklıyorsunuz ve her tarif yüklediğimde Duygu tarif yükledi, Duygu tarif yükledi diye size uyarı geliyor. Bak hala bulamıyorsunuz şu reçeteleri. Videonun altında yazıyor. Yani altında yazıyor. Şuralarda da bir ok var. Eğer cep telefonunuzdan bakıyorsanız şurada bir ok var. Onu tıklıyorsunuz. Vup diye açılıyor hepsi. Açılıyor burada. Magic Custard Cake, yani kendinden kremalı kek olarak <laughs> uydurduğum ismin, ismini uydurduğum pastamıza başlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yumurta beyazlarım var. Burada yumurta sarılarım var. Yumurta sarılarımızın içerisine hop diye toz şekerimizi koyduk. Tereyağımızı koyacağız. Burada margarin çakallığı yapabiliyoruz. Böyle biliyorsunuz bunları söylüyorum. Şurada tereyağı kullanılıyor, burada kullanılmıyor falan diye. Burada margarin çakallığı yapabiliriz. Ben tereyağı kullanacağım ama şöyle bir şey yaptım. Buzdolabım bozulmuştu. Ne yazık ki içindeki tereyağlar erimesin diye ben kendisini derin dondurucuya atmak zorunda kaldım. Çünkü tereyağı çok pahalı. <laughs> Yani yazık, çöpe atmayalım yavrumu, yani olur mu öyle şey deyip derin dondurucuya attık. Çok sertleşmişti. Mikrodalgada birazcık çözdürmek zorunda kaldım. Ama siz ne yapıyorsunuz? Oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorsunuz veya margarin kullanıyorsunuz. Anlaştık mı? Böyle erimiş olmayacak. Böyle yumuş yumuş, yıvış yıvış. <laughs> Ay hiç de sevmem. Hiç dokunmayı sevmiyorum şu tereyağı. Bu meslekteki sınanmam bir streç, bir tereyağıya dokunmak. Gerçekten yani Yumurta sarımı ne yaptım koydum. Ardından toz şekerimi koydum. Sonra oda sıcaklığında tereyağımı cumburlop içerisine atıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? El mikserimizi aldık. Bundaki sıkıntı, ya iki mikserle çalışacaksınız ya bunu yıkayacak, bunu böyle çalışacaksınız, sonra yıkayacaksınız, yumurta beyazlarını kabartacaksınız veya böyle. Yani yapabilecek bir şey yok. Çok meşakkatliymiş gibi gözüküyor. Hiç öyle değil, merak etmeyin. El, yani çırpma teliyle bile karıştırabilirsiniz aslında. Ben sadece çok fazla <laughs> malzeme var diye kullanıyorum. Ne yapıyoruz? Yumurta sarısı, toz şeker ve tereyağımızı, oda sıcaklığında tereyağımızı güzelce çırpıyoruz. Şöyle güzelce karıştırdık, görüyorsunuz. Ne yapıyorum? İçerisine bir paket şekerli vanilin attım. İsterseniz şöyle azıcık bir vanilya esansı da koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Sonra limon kabuklarımı koydum. Burada limon kullanmak zorunda değilsiniz. Ben limonu buna çok yakıştırıyorum. Portakal kabuğu da olur. Hiçbir şey de olabilir. Yani illa limon koymak zorunda değilsiniz. Bu bir aroma veriyor sadece. Sade de yapabilirsiniz. Öyle de harikulade oluyor ama madem ki hafif bir tatlı dedik, hani hafifmiş izlenimi verecek, yani bize öyle yedirecek. Bunu karıştırıyorum şöyle güzelce. Ardından ne yapıyorum? Unumu şöyle yarısını koydum, birazcık bıraktım. Karıştırmaya başlıyoruz. Biraz karıştıktan sonra geri kalanını koydum. İyice karıştı. Sütümü ekliyorum. Yavaş yavaş minnoş minnoş ekliyoruz. Bak hoppa, süper. Şöyle çok güzel karıştırdık ve bunu kenara alıyoruz. Burada yumurta beyazlarım var. Ne yapıyorum? Çalıştırmaya başlıyorum. En hızlıyı alıyorum mikserimi, her zaman el mikseri de olsa. Biraz köpürdükten sonra içerisine bir tutam tuzumu koydum ve tamamen kabarana kadar karıştırıyorum. Bakınız harika, pufik pufik bir merengimiz oldu. Şekerle karıştırmadık, sadece yumurta aklarını karıştırdık. Aha da şöyle mis. Bakınız minnoş sarılımız var, beyazımız da burada. Ne yapıyoruz? Şöyle bir parça attım. Her zaman bir fedaim olur. Tamam mı? Güzelce şöyle şöyle aşağıdan yukarı doğru karıştıracağız ama küçük bir parça olduğu için bu fedaimizi şöyle şöyle feda ediyoruz. Burada geniş uçlu bir çırpma teli de kullanabilirsiniz ama mikser vurmuyoruz. Anlaştık mı? İnmemesi için. Şöyle aldım. Bir parça daha bakın. Şöyle hatta azıcık daha alabilirim. Şunlar kalıyor. Bunu da aşağıdan yukarı doğru havalandırarak karıştırıyorum. Ve geri kalan yumurta aklarımızı da koyuyoruz. Ve yine aşağıdan yukarı fold ediyoruz. Bakın hafif pütürlü bir yapısı var, tamam mı? Lütfen burada ne dedik? El mikseri sürmüyoruz.
Böyle büyük çaplı, geniş aralıklı bir tane çırpma teli de olabilir. Ama çok hızlı karıştırmıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru indirmeyeceğiz yumurta aklarını. yirmi santimlik kek kalıbım var burada. Altını yağlı kağıtla sıkıştırdım iyicene. Burada böyle ısıya dayanıklı cam kaselerden de kullanabilirsiniz ama kenarı kare veya yuvarlak olabilir, hiç fark etmez. Çapı on yedi yirmi santimlik olabilir. on yedi santime de olur, yirmi santime de olur bu. yirmi santimlik kare bir kalıp kullanıyorum. Bu piştikten sonra inecek. O yüzden de inanılmaz derecede az yapmayın. Anlaştık mı? Ben şunların hepsini koyuyorum. Süper, kalıbımıza koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki olayımız şu. yüz elli derece fırında pişecek. Anlaştık mı? yüz seksen, hani normalde kekler neydi, neydi pişiyordu? Videolarımızdan böyle alışkınsınızdır ama yeniden gel-, yeni geldiyseniz şöyle diyebilirim. Normalde kekler yüz yetmiş beş ile yüz seksen derece arasında pişer. Fakat biz içinin daha yumuşak ve kremamsı olmasını istediğimiz için daha düşük ölçüde, yani ısıda biraz daha uzun pişireceğiz. Yani yüz elli derecede pişireceğiz. Bu ortalama seksen dakikada falan oluyor. Tamam mı? Ama illa dakikaya şey yapmıyoruz, bağlı kalmıyoruz. Üstü böyle güzel bir altın rengi alacak. Anlaştık mı? Benim fırınımda biliyorsunuz ki bu konveksiyonel yavrum. dört tepsili buharlı ama buharlı çok gerek yok. dört tepsili konveksiyonel fırında tam tamına seksen dakikada pişiyor. Yani sizin fırınızda, evdeki ankastrelerde ortalama yine de seksen beş doksan dakikada pişecek demektir. Hani aklınızın bir kenarında bulunsun. Biliyorsunuz ki hiçbir zaman dakika vermiyorum. Lütfen dakikaya bağlı kalmayalım. Ama bu normal alışkın olduğumuz keklerinden biraz daha farklı olduğu için o yüzden birazcık dakika verme ihtiyacı duydum. <laughs> Bir seksen dakikası var. Hadi fırına gidelim. Minnoşumuz tam seksen dakikada pişti. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına atıyoruz. Yani yoğurdu koyduğumuz yere atıyoruz. Yaklaşık olarak bir üç saat kadar falan bir kendine gelecek o. Gelsin. Güzelce soğudu, mis gibi oldu. Şimdi ne yapıyorum? Güzel bir bıçağımla, minnoş bir bıçağımla kalıptan kenarlarından kesiyorum. Kalıbımızdan çıkarttık. Ne yapıyorum? Tam şu kenarları var ya, o kenarlarını keseceğim. Onları isterseniz bir şeyin içerisine koyabilirsiniz. Mesela kasenin içerisine koyabilirsiniz. Pastacı kreması da koyarsınız. İçerisine bisküvi rendesi koyarsınız. Harikulade olacaktır. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. İlla kalıp kullanmanıza gerek yok. Bunu tekrar ediyorum. Normal ısıya dayanıklı cam kaselerden de kullanabilirsiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Altına yağlı kağıdı böyle şey gibi artı şeklinde koyuyorsunuz. Öyle çok daha rahat çıkartabilirsiniz. Çocuklarımızı bir sunum kasesine yerleştirdik. dokuz tane minnoş parçamız oldu. Üzerine krem şantiyle süs yapacağım ama yapmak zorunluluğunuz yok. Böyle çok daha havalı duruyor. sıfır nokta dokuz milimetrelik taç şeklinde olan, e, duyumu aldım. Ne yapıyorum? Şöyle yukarıya doğru güzel bir şekil veriyoruz.
Sonra ne yapıyorum? Limonlu olduğunu gösteren minik limon parçaları koyuyoruz. Tıt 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 tıt. Harika oldu. Gördünüz mü ne kadar pratik. Şipşak yaptık aslında ama böyle sanki YouTube'dan izleyince sanki çok aman çok meşakkatli bir işmiş gibi geliyor ama değil. <laughs> Karıştır, koy kalıba, pişir, olsun bitsin. Bu kadar. Tadı da böyle aynı pişmiş böyle krem karamel gibi düşünün. Hmm, hmm. Ne demiştik? Biz limonlu yaptık. Limon koymak zorunda değilsiniz. Portakal kabuğu da koyabilirsiniz. Çeşitli aromalar da koyabilirsiniz ama çok fazla böyle işte tarçınmış gibi, çikolataymış gibi şeyler koymayın. Böyle çok daha güzel olacaktır. Hiçbir şey koymayabilirsiniz de sadece işte vanilya koyarak da bunu sade olarak da yapabilirsiniz. Davetlerinizde, konuya komşuya hava atmak istediğinizde, sevdiğinize böyle güzel işte ne derler? Aşk mideden mi geçiyordu? <laughs> Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Neydi? Yaz tatlısı. <laughs> Yaz tatlısını yiyeyim. İnanılmaz hafif bu pişmiş krem karamel gibi düşünün tadını. Tamam, tabii ki bir kar- e, karamel tadı yok ama böyle pişmiş bir custard cinsi harikulade bir kekimiz hazır. Eminim siz de harika şeyler yapacaksınız. Lütfen yaptığınız zaman beni de etiketlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tabii afiyet bal şeker olsun demeden kapatmamam gerekiyor. Afiyet bal şeker olsun efendim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.